İlgaz ne tartışıyorsun? İlgaz ne yapıyorsun? Bu hareket... Avrupa 1100 modu incelemesine hoş geldiniz canlar. Tam olan nadir modlardan. Normalde hep eklentili eklentili biliyorsunuz Bannerlord modları. Ve bakalım neler getirmişler, onu inceleyeceğiz birlikte, yorumlayacağız. Açıklamadan da modu indirebilirsiniz. Bu arada yeni Varban sayfamız açıldı. Twitter'da onu takip edebilirsiniz. Varban yükseliş hareketini başlattık. Şimdi burada yeni medeniyetler eklemiş arkadaşımız. Burada Frank, Nordic, burada üstüne tıkladığınız zaman onların hikayesiyle hatta günümüzde de bağlantılar kurarak arkadaşımız açıklamış. Yani bazıları tarihsel doğru olan, bazılarında eleştirebileceğimiz bu ne dediğimiz açıklamalar var. Şöyle ben tıklatayım, sen bakarsın güzelce. Mesela burada Berberilerden de geniş bir medeniyet şeyi inşa etmiş. Mesela Arapları ve Berberileri ayırmış. Roman derken bizim Rum dediğimiz gruptan bahsediyor. Eksilerine artılarına da buradan bakabilirsiniz. Baltık bu şekilde. Şimdi geldik. Persiyen yazan yerde normalde Türko-Persiyen vardı. Hatta içine Selçukları falan da koymuşlardı ki bu konuyu oyun esnasında konuşacağım. Bu büyük bir İran propagandası. Zaten biliyorsunuz Safevileri, Kaçarları, Türk olan devletlere karşı kendi meşruluklarını sağlamak adına Farslarda böyle bir eğilim var. Hani Selçuklu'yu da alamıyorlar. Oğuz Türklerinin kurduğu kesin. Burada da bahsediyorlar zaten ama hani Türko-Persiyan kültürüyle kurulmuş Türk devleti, Oğuz Türklerinin kurduğu devlet diye bahsediyorlardı. Burada o Türko-Persiyan'ın da Türkos'unu da kaldırmış, tamamen Persiyan yapmış. Farslar İslamiyet'ten sonra büyük bir devleti yok. İran'ı aşan büyük bir güçte devleti yok Farsların. Yani Türk hanedanların var. İran'da hakim olup diğer kıtaları, diğer topraklarda hakim olmak. Ama eklemişler. Bence medeniyet olarak eklenmeli zaten. Ama takıldığım diğer noktaları söyleyeceğim. Ruslar, Bannerlord'daki krallıklar, devletler hangi millet temsil ediyor videosunda detaylı anlatmıştım aslında orada. İnşallah tarih videolarda başladığımız zaman yan kanalda konuşuruz. Bir Viking grubu aslında Rus adı. Slav ve Viking kökenli. Burada hatta Kiev Rusyası'ndan da bahsetmişler, Viking kökenli olan. Savaşlardan %5 daha fazla nam kazanıyormuş. Ermenilerden bahsetmiş. Ya burada Ermenilerden bahsederken ağır boş yapmış. Bu adamın modu yapan arkadaşı biraz böyle inceledim. Derin verilere girdim. Büyük ihtimal Hindu ama tam milletini tespit edemedim. Tespit edeceğim kardeşim seni. Yani gitmiş burada abi günümüz Ermenilerinden, hatta işgal ettikleri Karabağ bölgesinden bahsetmiş. Hatta Karabağ sanki onlarla biz işgal etmişiz. Etnik temizlik yapmışız falan gibi yazmış burada. Yani şaka gibi. Gitmiş katliamcı Ermenileri savunmuş burada yani. Hani Azerbaycan'a katliam yapan onlar, etnik temizlik yapan onlar, bir de işgal eden onlar. Burada çok talihsiz, tarihle hiçbir bağ olmayan, yani Haçlı dönemiyle, Haçlı seferleri, İslam devletleri ilgisi olmayan bir konuya girmiş. Yani Ermeni'yi yaz, geç kardeşim. O dönemden bahset, Kilikya Ermenilerinden falan. Tamam, yeter. Günümüz Ermenilerinden bilmem ne, çok saçma sapan konulara girmiş. Gürcülerden burada bahsetmiş. Gürcüler de o dönem Küçük ama zaman zaman etkili olabiliyorlar. İngilizler, Bulgarlardan bahsetmiş. Bulgarların Türk ve yarı göçebe bir topluluk olduğundan bahsetmiş. En azından başlangıç evresinde. İşte yaşadıkları bölgeden sonraki süreçten detaylı olarak bayağı detaylı almış Bulgarları bu arada. Atlı asker birliği almak ve üst seviyeye yükseltmek de %10 daha ucuza geliyormuş. Macarları Arpad Hanedanı'ndan başlayarak anlatmış. İtalyan, İspanya, İskoçya, Portekiz, Polonya, Sırp, Normanlar ve Galler. İrlanda burada. Hatta Viking istilasından da bahsetmişler ve Turkic. Normal dediğim gibi iki tane Türk vardı. Bir tanesini Türko-Persiyan'la karıştırmıştı. Şimdi sadece Türk adında karar kılmış. Yine merak etmeyin, Selçuk toprakları Turkic. Burada da ufak çaplı tarihten Turkic'in ne olduğundan, bölgelerden bahsetmiş. Hangi devlete basarsanız, hangi millete basarsanız onun müziği de çalıyor yine. Baba Turkic dedik. Bunları çok hızlı yapalım. Gayet iyiyiz. Ailem tüccardı kardeşim. Detayları gösterdiğimiz özen olsun. Pazar alanlarını ve kervansaray, yani insanlarla iletişimimiz falan değil, bak sosyalliğimiz de iyi. Süvari eğitimi aldım, baktım bizimkiler atla uğraşıyor, atla ilgileniyor. Ve düşmanı alt etmek de benim en büyük başarımdı maceraya başlamadan önce. 20 yaşındayım. Şöyle bir kara sancağımızı alalım. <laughs> Kara direkt. İyi, karayı ver bana ya. Tamam ver. Ama adımız o otomatik Babür verdi. Babür de sevdiğim bir hükümdardır. Ama Gökdağ'ın tabii ki benim ortada. Yani seri olacağını düşünmüyorum. İncelemek için çekiyorum ama yine de şu ölümleri açayım. Şimdi canlarım, haritamız gerçekçi bir harita. Şöyle batıya doğru, o harika. Batının tamamı bulunuyor. Kuzey Afrika var. Şöyle ilerlediğimiz zaman Berberiler, işte Arap yönetimi. Burada kim kalmış? Fatimiler devam ediyor hayatlarına. Doğuda da İsfahan'a kadar Selçuk toprakları uzanıyor. Yani Selçuk'un tamamını almamış. Hazar'dan sonrası yok. Maveraünnehir falan yok. Kafkaslar var. Ve kuzeyde de Kazan'a kadar yine uzanıyoruz. Kazan da bizim galiba. Kumanlar, evet Kumanlar da bizde. En kuzeyde Slavlar var sanırım. Bakalım, evet Rus prensipleri. Haritamız bu şekilde. Gerçekçi bir harita. Güzel hazırlamışlar. Göllere vesaire de dikkat etmişler. Bu kadar ayrılmalı mıydı burası bilmiyorum ama. Güzel. Türk devletleriyle başlayalım abi. Şimdi Batı'da Bükreş'e kadar, hatta daha dışlarına kadar bir Türk hakimiyeti var. Burada Peçenekler bulunuyor. Klan da Erdem'miş hatta. 1100 yılındayız. Haç seferleri yeni başlamış. Burada Kırım'ın biraz kuzeyinde Kumanlar var. Yine bir Türk devleti olarak. Yani hem devlet Kuman hem de bölgenin medeniyeti de Türkik. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Mesela R'ye geldiğimiz zaman Selçuklu İmparatorluğu ama medeniyet, hani bu topraktaki medeniyet Persiyan. Buradaki Farsların yoğunlukta olduğunu söylüyor. Ama mesela Konya'ya geldiğimiz zaman Türkik, Ankara'ya geldiğimiz zaman Türkik. Burası gerçi Türkiye Selçuklu ama yine Büyük Selçuklu'nun Derbent bölgesine geldiğimiz zamanda da yine orası da Türkik. Yani böyle bölge bölge ayrılıyor. Mesela Musul'da Araplar çoğunlukta diyor. Ha, katılmadığım yerler var. Mesela Bağdat ne alaka Persiyan? Yani ya Arap ya Türk yap. Ki İran'da da o dönem tam Farslar kadar olmasa da Türkler yaşıyor. Mesela Tebriz'i Türk yapabilirdi. Hani Rey'i anlarım, İsfahan'ı anlarım ama İsfahan'ı da yarı yarıya. Mesela Erdebil. Baba burayı Türk yapacaksın. O dönem Azerbaycan Türkleri de çok yaşıyor orada. Hatta chatte de gelirlerse onlar da söyler. Evet, Türkiye Selçuklu, Büyük Selçuklu, Kumanlar ve Peçenekler olarak 4 Türk devleti var sanırım. Kudüs alınmış durumda. Daha yeni alındı biliyorsunuz, orada Haçlı krallıkları kuruldu bu bölgede. Levant bölgesinde. İskenderiye'de Fatimilerin elinde. Kahire vesaire. Şimdi ben size birlikleri de bir göstermek istiyorum. Paraya kıyacağım. Üst başta alacağım ki en son savaşta biliyorsunuz Warband'da öyle yapıyoruz. Burada da öyle yaparız. Türkmenlerle başlıyoruz abi. Bu arada Anadolu'daki Türklerin de kuzeydeki, güneydeki, doğudaki, batıdaki fark etmez. Tüm Türklerde aynı birlikler var. Yani Türkik olan tüm grupta aynı birlikler var. Bak burada da Türkmen mesela. Askerlere geldiğimiz zaman Türkik diye. Mesela Kıpçak Kaan muhafızına geldiğimiz zaman üstleri başları değiştirmiş, güzel. Yani bu renkli yapmaları gerekiyor zaten. Çünkü doğada daha kolay bulunabilen renkler, özellikle kırmızı da. O yüzden Türk devletlerine çok kullanılırdı. Kıpçak atlı okçusu, Kıpçak uzman atlı okçusu bu şekilde. Gerçi devletin rengini almış galiba da. Bu miğfere zaten bayılıyorduk biz. Soylular bu şekilde ilerliyormuş abi. İyi, güzel. Yani zaten Kuzey birlikleriyle de bu büyük oranda sağlanabilir. Onlar da yine bir şeyler eklediklerini söylüyorlar. Tabii siz de bunu inceleyip bakarsınız. Peçeneklere bakalım. Peçenekler de bu şekilde hocam. Evet, doğulu birlikler. Kervan muhafızı. Kuman, Spearman, Archer. Tıklıyorum ki kıyafetlerine de bir bakalım. Mesela Bodyguard'ın tek elli silah 110, çift el 160. Okçuluk nasıl 40 ya? Ha, Bodyguard olduğu için pardon. Bunun okçuluk 150. Bunu diğerleriyle bir karşılaştırırız. Bak bunun 150'ymiş mesela. Normal okçunun bile 100 yani. Evet, Türkmenlere geldiğimiz zaman böyle kabile mızrakçısı vesaire diye ayrılıyor. Şunları bir tek tek göstereyim. Turkic askari. Türk askerinin şeyleri güzel. Çift elli, gönderli siyah. Okçulukta yine 150. Gayet iyi. Persiyan birliklerine ne var? Bu arada yine Türk bölgelerinde Persiyan kültürünün olduğu yerde alabiliyorsunuz. Gulamlar bize de koyulabilir bu arada. Çünkü gulamlar da biliyorsunuz yani devşirme sistemi gibi düşünmeyin. Kapıkulu sistemi gibi. Burada da gulamlarda da Türk olabiliyor. Mesela atlı okçuya geldiğim zaman bak. Bunu okçuluğu 260 vermişsin. Mesela bunda gönderli silahı fazla vermen güzel ama okçuluk bakımından diğer atlı okçuların ben daha iyi olmasını beklerdim. Baba tabii Persiyan ya, sen verirsin.
Seni bulacağım, kimliğini bak. Kimliğini bulacağım mod yapımcısı. Bekle. Güzel mod yapmışsın ama aralara da. Neyse, Gulamlar güzel. Çok iyi birlikler. Yani mükemmel süper güç yani. Şuraya bak, seviye 6 zaten. Mod yapımcısına da yazın, ben söylüyorum bunları ama. Haşhaşiler de Persiyanlardan çıkmış. Haşhaşi Allah'ım 240 tek 50, 240 çift 50. Neyse, Kutavi'ye baktığımız zaman bu da köylü sınıfından başlıyor, ilerisine doğru geliyor. Şöyle bu birlikleri de göstermiş olalım. Bu arada Bannerlord'da da Farsları temsil eden kimse olmadığı için oyunda Farsların yapılması iyi güzel. Çünkü bu dönemler Haç seferleri dönemleri, sonraki süreç falan Fars devleti yok. Yani Fars kültürü elbette var ama devlet yok ortada. Biz Samaniler, Samanilerin de üstüne koyabileceğimiz, yani bizim imparatorluk olarak bile saymadığımız bir sürü Türk devleti var. Akkoyunlar, Karakoyunlar gibi. Güç anlamında, etki anlamında. Elit Shark gel bakalım. Oo bunlar. Neden bu kadar Farslara odaklandım biliyor musun? İnanılmaz büyük propaganda yapıyorlar Instagram'da, orada burada. Zaten bizi takip eden varsa, beni takip eden Instagram'dan vesaire bilir Förber'ı veya diğer sayfaları. Uğraşıyorum onlarla. Çünkü onlar da bizimle uğraşıyor. Sinirime dokunuyor. Danışmendi mesela, sen niye baba Persiyen yaptın? Bak şimdi seni tokatlayacağım, bekle. Güzel ama okçuluk 260. Neyse hadi yine iyisin bak. Peçenek Kaan muhafızıyla Kıpçak Kaan muhafızına vermiş. Okçulukları 260 onların. Gayet iyi. Macar atlı okçularına bakalım. Macar atlı okçusu da 150. Piyade bu şekilde. Normal okçu da bu şekilde. Macar birliklerini de göstereyim. Macarları da kuzeytten yine türetmiş. Mesela bak Bulgarlar da öyle. Orijinal birlikleri de varmış. Mesela Katepan var burada gördüğünüz gibi. Alligator varmış. Böyle tarihi adlandırmalarda yapmış arkadaş. Sallamasyon değil. Mesela Ruslara geldiğimiz zaman yine burada özel birlikleri görüyoruz Rusların. Viking ve Rus karışımı arkadaşların. Bak mesela Çotop, Lüjnik. Arap Memlük. Baba Memlük bizde be. Memlük bizde be. Yapmayın şunları be. Ama baksana 260 gönderli, 260 çift elli. Neyse bu arkadaşa ya siz yazın ya da ben yazarım. Bunları bir söyleriz. Bedevi birlikleri varmış burada. Gazi okçusu. Ulan şu gaziler Medieval 2'de var ya, çok iş yapıyordu ha. Selçuklu'dayken falan alıyordum. <laughs> Aşırı hoşuma gidiyordu. Franklara bakalım. Sancak şövalyesi. Bunlar Haçlı olarak da bizim topraklarımızda olabilir şu anda. Hospitaller. Aa güzel. 260 260 tek 50'de 200. Gayet iyi gözüküyor abi. İngilizlere baktığımız zaman piyadeleri bu şekilde. Şövalyesi. Şövalyesi de yine güçlü. Yeoman. Ne çok birlik var. Siz bunlara yine detaylı olarak bakarsınız. En son Emevi birliklerini bir göstereyim diyorum. Çünkü burada da özel adlandırmalar yapılmış. Bunlara bakabilirsiniz. Bunlar o kadar da güçlü değilmiş abi. Berberi birlikleri, piyadeleri. Krallıklar dediğim gibi bu şekilde. Krallıkların detaylarına da yine açıklamalarına bakabilirsiniz. Burada da yine Tepki göstereceğimiz konular var. Onları söylersiniz size arkadaşlara. Ben yine en çok bizi ilgilendirdiği için Türklerden başlayayım. Burada Kıpçakları görüyorsunuz. Göçebe bir Türk topluluğu olduğundan bahsediyor. İşte Moğol istilası sonrası bak Macaristan'a yerleşenler de var. İkinci Bulgar İmparatorluğu da yine önemli bir rol oynamış gelişmesinde. Evet, Avrasya stepleri zaten Deşt Kıpçak dediğimiz bölge hakimiyette oldukları. Kuman hükümdarı. Selçuk şimdi. Selçuklu çok önemli. Neden? Büyük Selçuklu bir kere benim zaten en sevdiğim Türk devleti. Hatta yan kanala bir video atmıştım onunla ilgili. Bakarsınız abi. Nedenini açıklıyorum. Burada Büyük Selçuklu Devleti'nin Sünni Müslüman Oğuz Türkleri tarafından, Kınık Boyu tarafından kurulan bir devlet olduğunu ama kültürel olarak da Türko-Persian. Şimdi hiçbir devlette, hepsinin açıklamasına tek tek bakabilirsiniz. Tek tek baktım. Hiçbirinde kültürel olarak iki milleti birleştirmemiş. Ama nedense Büyük Selçuklu yazarken böyle bir gereksinim duymuş. Aslında diğer bir sürü devlette dedim ya, Ruslar Viking kökenli aslında. Ya da işte Gürcüler, bakacağız burada. Direkt Gürcü'de Georgian yazıyor. Ama 100.000 çadırla Kıpçaklar o dönem o bölgeye gelmişti ve aslında Kumanlarla Kıpçaklarla karıştılar kültürel anlamda da. Bunlardan bahsedilmiyor diğer hiçbir devlette. Ama özellikle bize bunu yazmış sağ olsun. Ve daha kötüsü ne biliyor musunuz? Berk Yaruk biliyorsunuz Melikşah'ın oğlu. Önemli bir hükümdar son dönemde. Berk Yaruk hikayesi burada yazılı. Medeniyet Türkik, bir sıkıntı yok. Türkiye Selçuklara geldiğimiz zaman yine aynı şekilde abi. Bak kafayı yersin. Yine Oğuz Türkleri tarafından, yine Selçuk Türkleri tarafından kurulduğunu anlatıyorlar. Rum adının da modern Türkçe'de de Roma İmparatorluğu'nda yaşayan halk olarak bahsedildiğini söylüyor. Rum adı oradan geliyor diyorlar. Kılıç Arslan'a tıkladığımız zaman bak koskoca Selçuk soyundan, Selçuk Bey'in soyundan gelen, Gök Tanrıcıların soyundan gelen Kılıç Arslan. Büyük Selçuk'ta hepsi Turkic Turkic yazıyor. Kılıç Arslan'a geliyorsun, medeniyet Persian. Şimdi sinirimi daha net anlatabildim değil mi? Göt laleleri. Ve Selçuklu klanına geliyorsun. Yani bu olmayacak bir şey abi. Bu saçmalık. Diğer klanların hepsi Mengücekler Erzincan'da mesela olan Kayılar. Kayılar ya. Abi Kayıların liderine bile Kızıl Boğa'ya, adamın adı Kızıl Boğa. Kızıl Boğa'ya Persian yazmış medeniyete. Bunları acil düzelt yoksa seni yerim çocuk. Bak Mengücekler, Mengücek Gazi adam, Saltuklular. Yani olmaz. Bunları düzeltmen gerekiyor gülüm. Hay Konya Monya şehir olarak hepsini Türk yapmışsın. Çok güzel. Türkiye Selçuklularının hepsi Türkik. Çok güzel. Devletin başındaki adama Persian koymuş. Yani bunu bilmeyen bir yabancı, ha demek ki halk Türk ama yöneticiler Pers gibi yorumlar. Yabancı kaynaklarda bile yok bu yani. Bu krallıkları da bu yüzden biraz gösterdim. Haçlılara geldiğimiz zaman Haçlı devletleri. Bunlar da Frank Kökenli medeniyette Fatımiler ve Selçuklu devletleriyle savaştalar. Ankara bölgesine bir gelelim. Çünkü handakileri, diğer insanları da kültürlere göre ayarlamışlar. Atlarını da aynı şekilde. Mesela burada Nalbur Kösem, Mumcu Bahadır falan diye. Tabakçı Baybars, Kahya Cengiz. Böyle ayrılıyor. Atları da tipleri de ona göre düzenleniyor. Sen bana bayağı bir altın ver kanka. 1 milyon altın. Heh, mis. Şimdi bu 1 milyon altına ne yapacağız? Bir ilk önce üstüme başıma bir şeyler almak istiyorum. Bulursak şöyle bir tüylü al miğferimizi. Omuzluğumuzu alalım. Bunu alalım. Bir de seni alalım kardeşim. Gayet iyi gözüküyor. Atı başka bir yerden alsak daha iyi gibi sanki. Kalkanlara... Heh, bana süvari kalkanı ver. Baba bir de yiyecek et met döşe bize, tereyağı falan. Zeytin, balık. Şimdi Türkmenleri aldık. Bükreş'e gidelim. Bu arada Peçeneklerin bölgeni nasıl yapmışlar acaba? Mesela kent merkezine dolaş diyelim. Yani şehirleri değiştirmediler diye biliyorum ama yine de bir göz gezdirelim. Lan saçı ben böyle mi yapmışım? Bu ne? Tam bir kuzey şehri diyebiliriz ya. Burası Turkic Noble alalım. Mesela burası Macarlarmış. Macarlardan da birlik alalım abi. Güzel. Şöyle iki tane piyade alalım Macar'dan. Bulgarlar iki tane piyade alalım. Bir tane de hadi göçebe alalım. Şu İtalyanlardan da bir birlik alayım ya. Bir bakalım nasıl tipler varmış. Burada turnuva mı yapıyorsunuz lan siz? Pisan Knight. Alalım lan bir tane, merak ettim. Bir tane de şöyle Nordiklerden adam alalım ya. Gel Nordik. Mesela Kudüs'ü nasıl yapmışlar? Kudüs'ü büyük ihtimal değiştirmemişler ve şeyle yapmışlardır. Aseray kültürüyle yaptıklarını düşünüyorum ama. Kaleye gidelim. Aseray kültürüyle yapmışlar. Godfrey. Üstünü başını falan, tacını macını çok güzel yapmışlar ha, zırhını. Kalradyaların meşru imparatoru mu? Kalradya ne ara Kalradya oldu lan? Sen niye zırhınla mırhınla dolaşıyorsun lan manyak? Her an tedbirde olmalıyız diye. Bir dakika, birliğe tıkladım. Sol tarafta gönder diyor. Neyi göndereyim lan? Buradan birlik alabiliyor muyum kendime? Aha, birlik aldım kendime. Nasıl oldu bu? Aa, istediğim birliği çekebiliyormuşum lan buradan kendime. İleri açık diye mi acaba? Bak güzel, denerim denemesine de. Tüm birlikleri buradan görebiliyoruz. Danışmentlerin birlikler de çok güzel. O zaman dur, Türk birlikleri bırakayım ben ya. Evet, Türk kabile şefini alalım bir tane. Kuman ham muhafızını alalım. Peçeneğe de alalım. Taş gibi bir 20 kişi olduk. Bayağı beğendim ben birlikleri. <laughs> Philadelphia. Selçuk kontrolündeymiş. Berkyaruk Halep'teymiş abi. Berkyaruk'un yanına gitmeden önce bir çöl haydutları keselim mi ya?
You best back off.
Oo, haşhaşilere denk geldik hocam.
There's dozens more of us hiding.
Bunların özellikleri mükemmeldi. 260-250 falan böyle çok sağlam birlikler. Piyade olduğuna bakmayın ama bir şekiller yapacağız bunlara. Meydan savaşını bize karşı kimse koyamaz kardeşim. Baba hazır mıyız? Şimdi kardeşim sen şöyle geçiyorsun.
Mounted archers!
Zaten bir birlik var.
Forward!
Hedefte tek o yüzden.
Infantry!
Bunlar bir şeyler fırlatabilir.
Line formation!
Siz sıraya geçin.
Infantry move! Cavalry forward!
Süvariler koşun. Oo, bunlar bir şeyler fırlatıyor. Piyadeler saldırsın bir taraftan.
Charge! Horse archers!
Böyle biraz çevresinden dolanacağız. Lan ben güzel at almamışım ya. Oğlum ben adam akıllı niye at almadım?
Oğlum ben çok kötü at almışım ya. Horse Archer gel buraya. At mı değiştirsem, ne yapsam? Hareket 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 hareket, biraz biraz hareket. Vurmayın atıma. Yavşaklar. Dünyanın en yavaş atını kullanıyorum ya. Evet hocam. Düştüler. Hadi çok az kaldı, çok az kaldı. Bir daha gel kanka. Bitiriyoruz haydi. Harika. Haydi herkes saldırsın hocam. Son oklayışlarımız. Seni bana bıraksalar keşke. Tamam, harika. Haşhaşileri temizledik yiğitler. Bize karşı suikast düzenlemeye çalışan götlekleri çöllerde ezdik. Dünyanın en yavaş atıyla birlikte. Master Assassin, baksana şunlara ya. Birlikler çok iyi. Bak şu şemşiri istiyorum işte. Fırlatma bıçakları falan da kullanıyorlar. Güzel güzel. Arap Memlük süvarisi Fatimi bir şeyine dönüşüyor abi. Evet, Halep'e geldik. Burada neyse şunu alayım ya. Bozkurt alacaktım da bulamadım. Neler varmış neler. Bir bakalım. Zincirli kürk pelerin varmış. Hafif eğer al abi. Elimdekinden daha iyi kol zırhı. Üstüm başım harika oldu ya. Şu güzelliğe bak. Lord'un salonuna gideyim ki Berkyaruk sultanımızı görelim. Bir Selçuklu sarayı. Gayet güzel bir saray. Bu galiba Bannerlord'da vardı ama ya. Bir değişiklik görmedim. Kuzeyit. O hükümdar tacı, aman aman ne yapıyorsun oğlum gerizekalı. Selamlar. Şu anlık sadece baş eğiyoruz. Saygımızdan. Beyefendi diyelim. Hizmetinize girmek istiyorum ama beni almıyorsunuz değil mi? Vay be. İlgaz ne tartışıyorsun? İlgaz ne yapıyorsun? Bu hareket... <laughs> İlgazi yalnız var ya. Oğlum kolçakların çok güzel lan. Bingöl'ü de yapmışlar. Muş, Harput. Benim memlekete yakın bir yerlerde sonlandırayım diyorum. Harput da olur. Su şehri de olur. Hadi su şehrinde. Su şehriyle olan var mı? <laughs> Birinci Saltuğ'a aitmiş. Hadi bak peynir de alıyorum sizden. Şöyle atımla giderken modu bir değerlendireyim istiyorum. Haritası çok güzel. Kültürler dediğim gibi detaylı yapılmış. Gayet güzel. Sadece benim dikkatimi çeken, sizin de dikkatinizi çeken şeyler vardır. Özellikle bizle ilgili meseleleri daha iyi bildiğimiz için. Bazı sıkıntılar gördüm. Onu yapımcıya söyleyeceğim. Siz de söylersiniz. İşin şakası bir tarafa. Güzel hazırlanan şeyler var. Kesinlikle düzeltmesi gereken kültürel sıkıntılar var. Kaleler ve şehirlerde bazı değişimler olabilir. Özellikle önemli bölgelerde. Yani o şehrin olduğunu belli eden bazı yapılar vardır ya. Onları da eklerse çok güzel olur. Askeri birlikler konusunda büyük oranda native yakın. Ama en azından o kültürel şeyi iyi yapmış.
dağılımı. Özellikle Bulgarların da Türk olarak başlatması. Ama daha yolu var modun. Bakalım bundan sonra diğer mod incelemeyle devam edeceğiz canlar. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın.